Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sesli derslerimizde yazı fontu nasıl eklenir? Şimdi Word'ü falan açtığımız zaman mesela açtık. Burada yazı fontları var. Burada yazı fontları var. Bütün bilgisayarda kullandığımız yazı fontları nasıl ekleniyor? Ona değinmek istiyorum. Şimdi şeye doğru gelelim. Bir bilgisayarım C, Windows, Font. Evet, bütün yazı fontlarımız neredeymiş arkadaşlar? Buradaymış. Nerede? Bu bilgisayarda, C'de, Windows'ta, Font'ta. Ben buraya atacağım bir şeydi. Ben buraya başka nereden gelebilirim? Hemen bir bakalım. Buradan arkadaşlar denetim masası. Başlat menüsüne sağ tuş, denetim masası. Bu masa üstünde de denetim masası vardı. Buradan küçük simgeler, buradan font. Her zaman burada bulmakta zorlanıyorum. Yazı tipleri. Basıyorum. Aynı yere geldik arkadaşlar. Ben buradan yazı tipi de silebilirim, atabilirim de. Mesela internete gidiyorum. Şuraya gelelim. Türkçe, Türkçe, el yazı, el yazı fontları dedim. Buradan arkadaşlar hemen mesela font TR geldi. Buraya geldim. Mesela şunu indirmek istiyorum. Ya da şunu mu alalım? El yazması. Download diyorum. Dosyayı kaydet. Başka ne var? Hemmet dosyayı kaydet. Bunu da alalım. Angilla'yı. Evet. 3 tane yazı fontu kaydettik arkadaşlar. Hemen gelelim. Hemen gelelim. İndirilenler. Yazı fontlarımız nereye gelmiş bir bakalım. Birisi bu. Evet. Nereymiş? Sadece bir tanesini bulabildik. Diğerleri nereye gelmiş? Hemen şöyle bir bakalım. Araçlar, indirilenler. Bunlar zip olarak gelmiş iki tanesi. Ondan görememişiz. Hemen aşağı inelim arkadaş. Şu. Hemen şu. Klasöre çıkar. Diğeri de şu. Klasöre çıkar. Yazı fontunu yüklemenin en basit yollarından birisi arkadaşlar. Mesela şu yazı fontunu açıyorum. Tıklıyorum. Çift tıkladığım zaman şöyle bir şey geliyor. Yükle diyorum.
Yükleniyor. Bu basit yöntem değil mi? Yükle. Diğer yöntemine gelelim arkadaşlar. Hemmet mesela. Şuna tıkladığımız zaman bakın yükle deyince yükleniyor. Bir başka yöntem de arkadaşlar. Bu yazı tipleri klasörünü açtık ya, bunu getirip buraya bırakmak. Evet. Bu yazı fontunu silmek için ise buraya geliyoruz arkadaşlar. Sil dedim. Bu yazı fontu buradan siliniyor. Diğerini de yükleyelim. Angila'yı. Şu TTF olana yüklüyoruz. Tıklayalım. Yükle diyelim. Evet. Hemmet Angela. Buraya gelmesi için belki şunu kapatıp yeniden açmamız lazım. Bir bakalım. Kullandığımız bütün programlarda arkadaşlar burada. Şunu alalım mesela. Şuraya gelelim. Hemmet diye bir şey vardı. Hemmet. HG. Hemmet. Franklin. El yazması. Burada bakınız. El yazması. Bu. A ile başlayan ismi neydi arkadaşlar? Şu. Angela. Evet. Angela Tatto muydu? Bir daha bakalım. Klasörün ismi Angela Tatto. Öbürü de Hemmet. Hemmet Person. Bakalım. H. H, G. Ben mi görmüyorum? F. F'den sonra Hemmet'i biz yüklemedik mi? Yeniden şey yapalım. Hemmet yükle. Zaten yüklü diyor. Evet. Buraya geliyoruz. Hemmet, Hemmet. El yazması da geldi. Bir Hemmet'imiz gelmedi. Yüklerken büyük ihtimal farklı bir isim değiştiriyor arkadaşlar. Evet. Normal şartlar altında gelmesi lazımdı. Evet. Neyse. Yazı tipi, el yazı yükleme böyle arkadaşlar. Ya da herhangi bir şey. Bir şey daha, yani ister direkt yükle deyin, ister denetim masasına fontu atın, isterseniz C'de Windows'un altındaki font klasörüne atın. Hepsi oluyor arkadaşlar. Hatta şu Hemmet'i burada gerçi bir daha yükle diyeceğiz. F, H bakalım. Hemmet. Burada gözükmüyor. Yüklü bir şey yapalım.
İndirilenler Hemmet Person. Bakınız arkadaşlar, olduğunu söylüyor ama demek ki farklı bir isimle bulunuyor. Zaten yüklü diyor. Evet. O zaman ısrar etmeyelim. Demek ki farklı bir isim kullanıyor. Evet, yazı fontu değiştirme, yükleme bu kadar arkadaşlar. İnternetten indiriyoruz. Yükle deyince yükleniyor. İstersek de klasörün içine atıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde.